Yeni 10 dakika diyelim. Abicim siyahları vermeyin be. Siyahları vermeyin be. Ne güzel şah gambit oynuyorduk. Son rakibimiz de güzeldi yani. Biz her ne kadar aşırı cıvıttıysak da o güzel oynadı. Bozmadı şeyini. Yani hiç böyle şeyini, istifini bozmadı. Disiplinini bozmadı. Biz cıvık cıvık oynadık ama adam sağlam oynadı. Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Matı görmese, yani matı görse orada vezir falan kırsaydı oyun gene kayıptı tabii. Alet fazlayım, dengeye getirir, taşları çıkarın. Burada tabii kırmıyoruz arkadaşlar. O pozisyon şuradaki pozisyon değil. Fil burada olsa derhal kırardık. At buraya zıplamasın diye burada kaçacağız. Ne yapıyorsun abi? Niçin fikir değiştiriyorsun? Film kıymetli dedi. O zaman ben de ne yapsam? Küçük rok atayım. Rakibim sağlam oynadı. Bu adam belli ki bu işi biliyor. Fili değiştirelim hocam diyor. Şimdi fili değiştirirsek veziri rahatlıyor. Fili kaçarsak üzerimize piyon sürerek şah kanadı hücumuyla geliyor. Hadi renk olsun. Yani şimdi ben kırarsam onun pozisyonu gelişecek. Şurada sıkıntıya razı oldum. Pozisyonu geliştirmeyeyim dedim. Onun şimdi ayağı birbirine dolaşır. Burada dört ayaklı at var. Dört ayaklı fil var. Dört ayaklı fil var. Evet dediğim gibi işte geliyor şeyden. Bu taşların ayağı birbirine dolaşır oralarda dedim. Bakayım doğru mu dedim. Şuradan bir ufak numara, yani şu fili biraz rahatlatmak amacıyla. Kırarsa fille kırıyorum. Bu file karşılık bu fili verebilirim. Burası sağlam ama buradan vurursa bunu zayıflatıyor. Şu an beyaz iyi gibi diyebilirim burada açıkçası. Burada beyaz biraz iyi gibi. Ama şunu bana sürme fırsatı verirse, şundan bahsediyorum. O zaman o kadar da iyi olmayabilirsin kardeş. Merkez savaşı değerli dostlar çok önemlidir yani. Hani şah kanadında savaş, vezir kanadında savaş, merkezde savaş. Tabii ki kırmadı. Kırsaydı başına neler gelecek biliyordu. <coughs> Şimdi şuna yüklensek, hani buradan, fille buradan, vezirle buradan bunu basitçe şöyle koruyor. Bu zayıf düşüyor.
Başka da bizi buradan yırtmaya çalışsa buradan bizi açamaz. Oyun, şimdi şunu düşüneceğiz. Oyun nerede cereyan ediyor? Şimdi merkezde beni kırarsa, ki kırmadı. Demek ki merkezdeki savaşı göze alamadı. Şah kanadından bana zarar verebilir mi? Zannetmiyorum. Hani bu fili ölü. Şu filinin karşılığında bu fil var. Bu at şeyde, nerede? Vezir kanadında, buraya getirmek de olur ama uzun iş. Ne yapıyoruz o halde değerli dostlar? Çaktırmadan şöyle filimizle şuna bir bakış atıyoruz. Sonra diyecektim ki tam böyle vezir B6, onu ver bunu ver şunu alacak. Alacağım deyip o olayı bitireceğim dedim ama evet, vezir kanadında savaş merkezde, yani merkeze de kayabilir de. Bu durumda biraz zor kayar merkeze de. Ne yaptın abi? Oo, şimdi bir dakika, buradan açıp buralardan falan filan. Vallahi. O zaman şu atı şuraya alacağız ama önce kalemizi şuraya gelelim. Ne yapıyor? Buraya, buraya. He. Biz onu kırarsak bu çok zayıf kalır arkadaşlar. Bu fil bir şey kıramaz. Bu buraya gelip kırarsa alsın, alırız. Atımızın yeri burası. At ekstra bir tehdit yapabilir mi? Yapamaz. Şuraya gelirse beynel atıp bizim kaleyi götürebilir. Şuraya gelirse dikkat edeceğiz. O yüzden şuraya atalım atı. Çok çok konuştuk. Çok dakika gitti. Çok konuştuk. Buraya atınca şuraya dikkat edelim işte. Şimdi onun bu fili öldü. Benim bu fil çok iyi. Piyade gibi fili var. Vaktim az. Şimdi atımı şuraya atacağım. Bu güzel filini almaya çalışacağım. Buna da basacağım. Ya bu uzun süreli olmayabilir. Şimdi geldim mesela kaçsa bile alsam bile veziri kırıp kaleyle basıp bunu alabilir. At buradayken at bir daha kaçar, bir daha olur. Ne yap? Aa, abim buraya geldi. Direkt dedi hocam dedi, ben dedi beynel meynel anlamam dedi. Beynel meynel anlamam ben direkt dedi oraya gelirim. Ey abiciğim. Orayı vezir tutuyor. Orası zayıf değil. Tabii ki ne yapıyoruz dostlar? Bunu almıyoruz. Bunu alırsak bir sürer ki of. Amanın amanın sen ne yaptın abi ya? Şimdi ben bunu alırsam sen gene sürersin değil mi? Sürersin defteri dürersin uyanık. Bir şey olur mu? Kör filinden kurtulursun. O yüzden burayı da bilmiyorum vallahi bizi buradan açarsa.
Yani şimdi bu kale burada çalışır mı? Şuraya mı çalıştıracağız? Aa abicim bu çok yanlış oldu. Bak ben sana söyleyeyim. Bu çok yanlış oldu. Şimdi kaleyi buraya alacağız. Yani şunu bana hedef eyledin. Ben oraya 50 ile basarım. Bak şu kaleyi geleceğim. Veziri buraya geleceğim. 3 ile basacağım. Sen de şimdi tedbir al. Veziri bir kaykıl. Bak o iyi bir şey değil o. Sana söyleyeyim o iyi bir şey değil. Yanlış yaptım bak. Vezir kaykılıp fille tutacaktın. Abicim o olmadı. Bak sana söyleyeyim o olmadı. Üçlü verdi ince ne yapacaksın? Ha özür dilerim. Böyle oynarsın. Tamam tamam. Yok yok güzel oynamışsın sen de. Güzel oynamışsın. Vallahi Ahmet Hoca'yı kandırdın. Ahmet Hoca'yı kandırdın ya. Neyse şurayı arkadaşlar şöyle sürüp şuradan eşeleyeceğiz. Ha, bunu daha önceki derslerimizde anlattık. Geri kalmış piyade hikayesi. Evet. Geri kalmış piyade hikayemiz. Ne yapıyorsun abi? Bir şeyler çeviriyorsun. Vaktim az. Göremiyorum. Şunu sürsem. Şunu sürsem kırıyorsun. Bir daha kırsam. Kaçla basıyorum? Çokla basıyorum. E süreyim bunu. Sürdüm. Sürersen zaten alırım. Sürdüm. Kırarsan kırdım. Bir daha bastım. Şu kalenin önü açılır. Bana zarar verir mi? Vermez. Sürelim. Kıralım. Yani bu da tipik bir geri kalmış piyadeye saldırı fikri. Hani iki kale bir de artı vezir var. Şu çaprazda fil de genelde kullanılır da işte. Şu yapı onu kesti. Şimdi tabii ki alamıyor değerli dostlar. Açmazdan buna gül kopartma diyoruz. O fili kebap eylerim mi diyorsun çocuk? Fili mi kebap eyleyeceksin? Eyleyemezsin be. Ha buraları daha da zayıflatma istersen. Peki sen bilirsin. Sen bilirsin ağam. Evet vaktimiz azaldı her zamanki gibi. Şimdi burada bir zayıflık var. Değerli dostlar şuna yüklensek vaktimiz var mı? Oo gelirim hocam diyor. Şuradan o zaman bir stop çekelim. Ha, burayı savunuruz güçlü bir şekilde. Hani şu buradan açamıyor. Şuradan açıp kaleleri buraya, vezirleri hani burayı açıp veziri, kaleleri aktarabilse ama o zamana kadar işi bitiririm ben. Abicim o zamana kadar işi bitiririm ben.
Şurada evet 3 ile basıyor. 3 ile dengede tutuyoruz. 4 ile de basabiliriz. Şunu hedef eyleyebiliriz. Yani şunu şuradan kaldırıp buraya bastığımız zaman burayı zayıflatıyoruz. Buradan verip buradan alırız ama bu da ilerlemiş bir geçerer. Bu blokeli. Ha diyor hocam diyor ben onu diyor oradan diyor. Peki abicim güzel oynadın. Vaktim de yok ya. Şuradan seni biraz saptırsam. Şöyle ama bunu zayıf bıraktık. Dikkat etmek lazım şuna. Evet buna bir şey güç aktarması lazım. Şöyle fille. Evet o zaman kaleyle bir daha şey yapsak. Kaleyi gelecek. Ha, evet. Kaleyle bir daha basalım. Şurayı bırakacağız gibi sanki dostlar. Bilmiyorum da. Evet. Şimdi oraya bir daha güç şunu nasıl aktaracağız? 2 ile tutuyor, 2 ile şey diyoruz. O arayı bırakalım, şurayı bırakalım, şuraya gelelim desem. Bunu alıyor. Ha. Evet. Vallahi bilemedim. Şuraya gelsem. Şuraya geleyim. Yani şuradan şuna yanaşacağım. Vaktim az. Oyun tabii kılçıksız kazanç oldu da. O vaktimiz var mı kazanacak? O işte sıkıntı. Ben ağır partiyle arkadaşlar öğrendiğim için oyunu hep kafa böyle ağır çalışıyor. Kamyon gibi. Böyle hızlı rally arabaları gibi çalışmıyor benim kafa. Düşüneceğim. Şimdi şuna yöneldik. Ha bu belki yanlış oldu. Belki tekrar buradan vazgeçip buraya yönelseydik. Kaleyi buraya çekseydik. Ne yapıyorsun abi? Alayım abi. Alayım abi. Neyi alayım? Şunu alayım. Ama burası çok kötü oldu senin için. Bilmiyorum. Sen daha iyi bilin ama buradan dalış yok. Ha, şuraya dalabilirsin. Ha. Hocam oraya dalarım diyorsun. Belki sen bilirsin. O hocam diyorsun ona diyorsun. Abicim bir piyade veririm ben sana orada ya. Şuradan sürsem bu piyadeyi versem. Hani vermeyebilirim de şuradan.
Peki sürdüm, vezirle aldım. Ama vezirle alamıyormuşsun. O halde piyadeyi vermiyoruz. Ben dedim vezirle çakar. Kale buradaymış. Ne yapıyorsun abi? Şah mı diyeceksin? Geleceksin mi? Bilmiyorum ki. Beni korkutmuyorsun değil mi? Bak beni korkutma. Ürkütme beni. Şuradan ben şah diyeyim. Şah diyeyim. Rakip vallahi bizi yaraladı galiba ya. Ne yapıyorsun rakip? Şöyle sürsem. Şöyle süreyim. Abicim beni yaralama be. Şah desem. Gelsem. Aa, gereksizmiş onu. Gereksiz iş yaptık ya. Değerli dostlar, gereksiz iş yaptık ya. Neyse. Ver veziri diyelim. Her şeyi değişelim. Vakit az. Abicim veziri kıracaktın ama fark etmezdi. Evet, güzel oyun oldu. Yani şurada dostlar veziri de kırsa vermese hiçbir şey fark etmiyor. Ondan sonra burası artık çok güçlü. Rahatça kazanılır bu pozisyon. Efendim 8 hamlede mat diyorsun abicim de ben onu göremem be.